Hesabımız için en önemli zamana geldik arkadaşlar. Her şeyi tamamladım. Süremizin dolmasına da 1,5 saate yakın zaman var. 1 saat 15 dakika süremiz kaldı. Ben biraz böyle yavaş yavaş da tüm her şeyi tamamladım. Bir her şeyi toplayalım. 74 tane buradan alacağımız var. 230 efootball paramız. Görevlerden 4 tane alacağımız var arkadaşlar ama 100 efootball parası var. 330 efootball paramız oluyor. Rahatlıkla maç biletinin kilidini açabiliriz. Şu 100 efootball parası olmasa maç biletinin kilidini açamıyorduk. 20 efootball parası kalıyordu. Yani şu an bir günde 0 TL ile bunu başarabiliyoruz. Efootball parasını aldık. Şimdi bu efootball paraları artacak arkadaşlar. Harcadıkça daha fazla olacak. Buradaki bir tane şu kalmış galiba. O da gözümden kaçtı. 5 tane FC Barcelona oyuncusu kullanarak aslında yapılabilirdi. Ama 125 tane oyuncu paketinden de açma hakkı. Biz nasıl olsa bu hesabı vereceğiz. Vereceğimiz arkadaş açar. İnşallah da çıkar o sonra da. Şimdi çok önemli bir şey yapacağız. Efootball paralarımızı arttıracağız. Maç biletinde kampanya var. Orta tarafı 250'yi açıyoruz. Bize 500 efootball parası geriye verecek. Şimdi ben bunu açtım arkadaşlar. Hem buradan oyuncu alıyorum, hem adaylı sözleşmeler, hem de 500 efootball parası. Şimdi benim o efootball paralarım arttı. Bitmedi. Aşağı taraftan da 1000 efootball parası veriliyor. Şu an 580 efootball paramız. Aşağı tarafın kilidini açalım. Bu ilk defa böyle bir şey oldu. Keşke ara ara olsa arkadaşlar. Şimdi de buradan 1000 alacağız. Sanki para yatırdık oyuna da efootball parası alıyoruz gibi bir işlem. Ama hiç para yatırmadan bir günde ne kadar para topladık? Efootball paramız bir günde 1080 arkadaşlar. Zorlasak 1500 yapıp pakette alırdık. Hani bir iki hafta daha bu hesapta oynasak. 15 tane ücretsiz açma hakkımız var. 5000 efootball puanını da aldık arkadaşlar. Efootball puanı sıkıntımız yok. Adaylı sözleşmelerimiz çok fazla. 14 tane açma hakkı dese de düşük seviyeli oyuncuların yer aldığı yerden çok fazla var. Mesela Japonya'da 5 yıldızlı var. Bunlar işimize yarar. Ama kesinlikle 5 yıldızlı gelmeli. 4 yıldızlı gelmesin. Stoper futbolcusu en azından 5 yıldızlı. Çünkü bir günde hesap fullemelerimizde yüksek seviyeli isim çıkarmak zor oluyor. Tek atar mıyız acaba? Yok, olmadı. 4 yıldızlı. Hadi be Konami, ver 5 yıldızlıyı, olmadı. En azından 4 yıldızlı verdi. 3 yıldızlı vermedi. Burada 4 tane açma hakkımız var ama 125 tane isim. 3 tane epik futbolcu. Hesap çok şanslıysa çıkarır ama gerçekten çok zor arkadaşlar. Konami vermek isterse verir. Şu hesaba verir mi acaba? Hadi be Konami. Ya bir tane epik verse ne güzel yakışırdı şu hesaba. Olmadı. Çok sade geliyor.
Şatafatlar patladı ama epik gelişi olmadı. Ne yazık ki vermedi. Öyle bir kampanya yapıyorlar ki hiçbir şey yok. Sadece standart kart. Çok az kişi buradan epik futbolcu çıkarabilir. Kötü bir hediye oldu ne yazık ki. Şimdi buradan da bir tane açma hakkımız var. Buradaki seviyeler düşük arkadaşlar. Etkinliklerde işimize yarıyor bu futbolcular. Yani seviyeler ne yazık ki çok düşük. Barcelona'dan 5 tane oyuncu çıkaracağız. Şimdi burada De Jong var, Ter Stegen, Lewandowski aslında fullenebilecek isimler. Bir günde hesap fulleme için kullanılabilir. Hepsi de 5 yıldızlı. Eğer kadromuzda 4 yıldızlı oyuncu olursa bunları fullleyip kenara yerleştirebiliriz. Yeter ki antrenör olsun. Olmadı silen antrenör yaparız. DP'ye dönüştürürüz. 5 yıldızlı futbolcu önemlidir. Marketten alsak bayağı GP harcardık arkadaşlar. Şu isimlerin hepsini marketten almaya kalksak en kötü 1 milyon GP harcardık. GP'miz cebimizde kaldı. Üçüncü giren isim Yamal oldu, genç futbolcu. Haydi Konami, Olmo geldi. Pedri vermedi. Son hakkımızda Pedri çıkacak mı? Pedri yüksek seviyeli burada. Atla dedik ve Pedri geldi. Pedri'yi fullleyebiliriz. 94'tü. Kadromuzda 97 olacaktır. 98'i belki zorlar mı? Efootball'a bakmak lazım. Ben normal kartların seviyesine bakmamıştım. En son kaç seviyeli? Ama Pedri fullenir gerçekten. Şimdi en son adaylı sözleşmelerimizi kullanırız. Şimdi biz bu parayı nerede harcayacağız arkadaşlar? Paramız var ama harcayacak yerler önemli. Şimdi epiklerden açarsak ne yazık ki paralarımız boşa gidebilir. Bence epiklerden hiç açmayalım. Player of the Week'te bir ücretsiz 3 tane paramızla açıyoruz. Bence açalım buradan. Hem de antrenörlü futbolcular. 700'e futbol paramız kalacak. Onu da İngiltere paketinden değerlendirebiliriz. Adaylı sözleşmelerimiz. Erling Haaland falan var burada. Ama olur da oradan Erling Haaland gelirse bu kötü olur. Şimdi Player of the Week'te de Erling Haaland var. Ronaldo var, Bellingham var, Rudiger var, Isak var. Şu ilk beşlinin dördünü çıkarmamız lazım. Digne'nin de güçlendiricisi var. 97'ye kadar çıkıyor güçlendiricisiyle birlikte. Şimdi buradan Erling Haaland'ı çıkarsak bir dert, çıkarmasak bir dert. Diğer tarafta da Erling Haaland bulunuyor. Bellingham, Ronaldo, Isak, bu üçünün ise kesinlikle gelmesi lazım. Haydi Konami, McGinn geldi. En azından 93. Tabi daha düşük 4 yıldızlı isimler de vardı ama iyi başlamadık. Bellingham'ı çıkarabilsek. Normalde 103 güçlendiricili menajerdi ama bizim menajerimiz güçlendiricili olmayacak. Bizde 102 olur. Bellingham geldi. En yüksek seviyeli ismi çıkardık. Bir an Real Madrid'e gitti aklım diyorum. Real Madrid forması görmemiz lazım da sonradan görünce formayı dedim. Milli takım Player of the Week'iydi. İngiltere milli takımı formasıyla geldi Bellingham. İki tane açma hakkımız var. Isak, Ronaldo gelsin. Haaland'ı da diğer paketten çıkarırsak harika olacak.
Atla dedik. Haaland geldi. İşte bu arkadaşlar biraz kötü oldu. Tamam, çok güzel bir isim. Ama İngiltere paketinden de çıkarırsak 100 futbol paramız boşa gitmiş olacak. Ama İngiltere paketinden çıkaramazsak işte o zaman gerçekten harika. Onu oradan çıkarız diye korkuyorum. Hadi be Isak ya da Ronaldo. Rüdiger, o da fena değil. 98'e kadar çıkıyordu. 98 olur bizim menajerimize. 99 olmaz diye hatırlıyorum. Seviyesini unuttum ama 98'i görecek. Şimdi 780 futbol paramız var. Buradan kaleci Alisson'u, Ödegaard'ı çıkarmamız lazım. Maddison yüksek seviyeli. Pau Torres stoper futbolcusu. Yani bunları çıkarırsak işimiz biter. Diğer paketlere geçeriz. Normalde Erling Haaland gelmez. Sonlara kalır arkadaşlar. İsteriz isteriz gelmez. Şimdi de istemiyoruz. Bakalım ne zaman gelecek. Erling Haaland olmadığına sevindim. Hem de Maddison geldi. Çok yüksek seviyeli bir isim. Maddison işimize çok yarar. İlkinde Erling Haaland'a denk gelmedik. Güzel futbolcu çıkardık. Alisson, Ödegaard'ı çıkaralım. Bence işimiz biter. Diğer paketlerden şansımızı deneyebiliriz. Atla dedik. Sağ bek geldi. Hatta var ya arkadaşlar. Yani Fernando Torres paketini alsak mı diyecektim de. Şuradan güzel bir oyuncu çıksaydı. Bir tane epic'imiz olurdu. Ama şimdi bir tane epik alırsak kadromuz tam değil. Yani parayı da epi'ye tamamen harcamayayım diyorum. Yoksa normalde epik de alabiliyoruz. Ama şuradan bir iki tane isim gelir. Kolektif gücümüz artar. Orada da Fernando Torres de yüksek seviyeli ama kaleciye de ihtiyacımız var. Alisson önemli bir kaleci. Bence buradan devam edelim biz. Renkli kadromuz olsun. 5 tane oyuncu çıkarmış olacağız. Atla dedik. Ama olmaz ki. Mbeumo geldi. Ödegaard geldi. Bir rahatladım arkadaşlar. Şimdi Alisson kaldı. Alisson'u da çıkarsak tamamdır. Bizim bu paketten istediğimiz en yüksek seviyeli isimler gelmiş olacak. İki tane açma hakkımız kalıyor. Onu da farklı yerden deneriz. Haydi Alisson olmadı. Pau Torres de güzel isimdir. Az önce de Rüdiger'i çıkardık. Buradan Pau Torres'i stoper attığımız taş gibi oldu. Erling Haaland da bu araya da hiç gelmedi arkadaşlar. Tam dedim şimdi üstüne gelmese. Ama Vardy geldi. Erling Haaland gelse sanki daha iyiydi. Vardy'yi de fullemeyeceğiz. Aman Erling Haaland gelmesin. Alisson'u çıkarmamız lazım. Yüksek seviyeli bir kaleci. Hadi Konami ver Alisson'u. Felix geldi. Renkli kart, şöyle yüksek seviyeli kalecimiz olmasını çok istemiştik. Olmadı. Şansımız adaylı sözleşmede de yüksek seviyeli isimler yok arkadaşlar. Öyle bir şanssızlık var. Şimdi burada oyuncular fullenmiş bir şekilde Uduokhai, Sara var. Onları alabiliriz.
Burada da Casemiro falan var. Seviyeler yüksek değil ne yazık ki. Yani bir iki tane belki isim alabiliriz. Hatta ilk üçlüyü alsak mı? Antrenör olursa fulleriz. Tüm futbolcularımız fullendi arkadaşlar. Tabi 24 saat ve 0 TL için belki çok yüksek bir kolektif güç yok ama yine de fena değil. Güçlendiricimiz var mı? Bir tane var. Sadece Messi'ye deneyebiliyoruz. Denedik gitti. Duello geldi. Savunma futbolcularının genelde işine yarar. Hız dayanıklılık işte Messi'de işe yaradı. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Stoper hattında Rüdiger, Pau Torres, Uduokhai var. Kalecimiz Donnarumma'yı biz fullledik. Tabi 96 idi galiba. Arnold. Çok yüksek seviyeli isimlerimiz birkaç tane var. Erling Haaland, Bellingham, Messi, Tchouameni. Kenarda da bu isimlerimiz var. Evet, çok yüksek seviyeli değiller. Maddison'ı fullledik mi? Fulllemişiz. Yamal'ı fullledik. Son'u fullledik. Mütevazi bir kadro ama bir günlük için gayet güzel bir kadro. Sadece bir günde 0 TL ile 2000, kaç kolektif gücümüz olmuştur? Şu an 2457 arkadaşlar. Maksimum top çevirmede 88'e geçeceğiz. 34'lükten 88 diye. Kadromuz sade, mütevazi bir kadro. Ben diyorum ki 3050 olur. Olur ama 3060 olmaz. 3050 olur mu? Olur mu olmaz mı? Belki de 3050 de olmayacak. Ama olsun. Ben bir anda böyle kararsız kaldım ama bence 3050 olur. Tam 3050'de bırakmayayım. 1-2 üstüne ekleyeyim ben. 3053 dedim arkadaşlar. Benim tahminim 3053. Sizce kaçtır? Tahminde bulunduysanız şimdi takım oy tarzını değiştiriyorum. Ben çok öyle uçup kaçmadım. 3050 olur mu? Onda da bir tereddütteyim ama geçer umarım. 3053 dedik. Bitti. Vay be, 3061'miş. Ben 3050 geçer mi geçmez mi diye o kadar düşündüm. 3060 bile geçtik arkadaşlar. 3061. Fullemediğimiz herhangi bir isim yok. Pedri 98 oldu bu arada. Ben Yamal 97'dir zannettim. Belki güçlendirici menajerde 97'dir. Antrenörüne bastık. Şimdi birazcık şöyle dizilişte değişiklikler yapalım. Yüksek seviyeli isimleri kadromuza alalım. Hücum hattı orta saha 100 ve üzerinde. Savunmada 3 tane 99'luğumuz var. Kalecimiz 96, Udogay 96, Ödegaard 98, Felix 98. Bir başlangıç hesabı için güzel. Bir günde gerçekten maça çıksak rahatlıkla oynayabileceğimiz bir kadro. Biz tabi fullleyelim diye birkaç renkli kartı da arada sildik. Normalde öyle bir günlük bir şartımız olmasa o adamları silmezdim ben. Renkli kartlar da çünkü arada silindi gitti. Ama maksat maksimum kolektif güce çıkabilmek. 3061. Uzun süre sonra 0 TL ile 24 saatte hesap fulleme gerçekleştirdik. Ve 3061 kolektif güce kadar çıkabildik arkadaşlar. Bir de ligimde bakalım. Bu hesabı hediye edeceğim ve hesabı isteyen arkadaşlarımız varsa hesabı istediğine dair yorum yazabilir ve salı günü bu hesabın çekilişini gerçekleştirelim.
Şu an tarihimiz kaç? Bu arada saati gösterdim ben en başta. Bir an unuttum. 22 Kasım günündeyiz. 23, 24, 25, 26. 26 Kasım Salı günü ben sonuçları açıklayacağım. Lütfen takip edelim. Yedek arkadaşlar da seçeceğim arkadaşlar. İlk arkadaşımızı bekleyeceğim. Bir gün süre verelim. Dönmezse ikinci arkadaşımızı bekleyelim. Dönmedi mi? Üçüncü arkadaşımızı bekleyelim. Hızlı bir şekilde ben hesabı devredeyim istiyorum. Ondan dolayı Konami ID'sini yapmadım. Hesabı isteyen arkadaşlarım bu videonun altına hesabı istediğine dair yorum yazabilirler. Lütfen ama takip edelim. Salı günü bu hesabın çekilişini gerçekleştirelim. Ben buradan hangi takımı alayım? Vinicius'u alalım arkadaşlar. Real Madrid'den Vinicius Junior'u kadromuza katalım. Kiralık oyuncular. Aslında şuradan epiklerde alabiliriz. Şimdi Rodri 2900 alırız. Alalım bence. Ama şöyle bir şey. Öğe alacağız ya, bize forvet lazım. Şimdi Vinicius'u bir aradan çıkaralım. Bence Vinicius'u alalım. Önemli bir isim. Mbappe'miz yok. Mbappe'yi alalım. Yeni hesap. Normalde Van Dijk, Mbappe'de ilk hafta hediye ediliyor. Bir haftalık hesap fulleme olsa onları da alırdık. Şimdi bir de şuradan hücumcu Epic güzel oluyor arkadaşlar. Epic yakışıyor kadroya. 7900'ü basalım mı? Kaleci Ederson da var. Basalım gitsin. David Villa güzel duruyor. 5100 kaldı. 3000'i ona vereceğiz. 2100 paramız var. Rodrigo'yu alabiliriz. Alalım mı Rodrigo'yu? Alacağız mecbur arkadaşlar. Baktım. Rodrigo'yu alalım. Hücumcuları da öğe alacağımız için sağ açık futbolcusu uçacak. Bize bir açık lazımdı ama Endrick'i de alıp kadroyu yerleştirebiliriz. Kalsın arkadaşlar. Öğe alalım. Forvet oyuncularının istatistiklerini arttıralım. 3000'i de bastık. 1200 paramız kaldı. Şimdi kadroya bakalım. İstatistiğe göre bir kendisi yenilesin. Sonra kenardan bazı isimleri yine kadromuza çekelim. Bu arada forvet hücum futbolcuları kadroda olması lazım. Defansif orta sahaları da çıkarabiliriz. Düşük seviyeli isim var mı kadroda diye baktım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Erling Haaland uçuşa geçebilir. Çok fena uçacaktır Erling Haaland. David Villa. Kenarda Mbappe'miz var. Foden var. Bunlar uçacak arkadaşlar. Kolektif gücümüz 3080'den bakalım kaça kadar çıkacak. Özellikle de Erling Haaland'ın bu kartını çok merak ediyorum. 107. Ben daha uçar zannettim bir anda. Yine 107 iyi de ben daha yüksek seviyelere çıkar diye bekliyordum. Mbappe 103, Felix 105, Foden 105, Son 103, Rodrigo 103, Ansu Fati 102, Dovbyk 104 oldu. Yamal 105 seviyeye kadar çıktı. Hani göbekleri değiştirip açık falan alsaydık 3200'lere kadar da çıkarttırabilirdik. Ligimde de kadromuz bu şekilde oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, hesabı isteyen arkadaşlarımız varsa, şimdi ilk yazan arkadaşımıza veriyorduk ama bazı arkadaşlarımız dedi ki internetimiz yavaş, o yüzden biz biraz zaman kaybediyoruz. Tabi orada bir saniye bile hızlı olmak önemliydi ilk yorum yazma kısmında ama İnterneti yavaş olan arkadaşlarımız var. Belki köyde, belki çok ucra bir köşede, telefonu yavaş çektiği bir yerde bile giriyor olabilir bu videoya. Ondan dolayı çekiliş tarzı yapalım. Salı günü ben bu hesabın çekilişini yaparım arkadaşlar. Kanalımızdan yayınlarım. O arkadaşımız muhakkak o gün geri dönüş yapsın. Bir gün süre verelim. Olmadı ertesi gün yedek talihli. Olmadı diğer talihli. Her gün bir arkadaşımıza bekleyelim. Yani ilk arkadaşımız çıkmazsa yedek talihleri bekleyeceğiz. Hesabı vereceğiz. Yarın da çok güçlü bir hesap fulleme karşınızda olacak. Albert Ferrer'li epik bir kadromuz vardı ya arkadaşlar. O kadronun güçlendirmesini yarına yetiştireceğim. O kadro muhteşem olacak. Onu da aynı şekilde veririz. İsteyen arkadaşlarımız yarınki videonun altına da yorumlarını yazarlar. O hesabında çekilişini çarşamba ya da perşembe günü gerçekleştiririz. Sizler yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.